Bugün bu kürsüde konuşmak benim için hem büyük bir onur hem de ağır bir sorumluluk taşıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve kayyum eliyle gasp edilen Şişli Belediyesi'nin bir meclis üyesi olarak sözlerime başlamadan önce tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile Şişli Belediye Başkanımız Sayın Resul Emrah Şahan'ı ve diğer tutuklu bulunan belediye başkanlarımız ile tüm yol arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli meclis üyeleri,
Bir müsaade eder misin kardeşim? Bir müsaade eder misin? Kim dedi Şişli Şişli'de konuşun diye? Var mı cesaretin? Var mı meclisi toplayıp seçim yapmaya? Var mısın kayyumu geri almaya? Var mısınız hukuktan yana olmaya? Yoksanız konuşmayın. Buyurun devam edin.
meclisimizi, meclisimizi feshetmeseler de onu da yapardık. Değerli arkadaşlar.